Agos Ibat, Nuglin Raşaygas, Riyak Sesnerp.
Bana hemen o kızı bul Tork.
Dok kızımı bulsun.
Soru sorma. Söylediğimi yap kain.
Ama Yüce Harun, ters yüz kötülüğü devrede. Kızın hayatı zaten tehlikede.
Hayatının tehlikede olup olmaması umurumda bile değil. Ben kızın kendisini istiyorum. Çünkü kraliçe ancak o zaman bana boyun eğecek.
Ya tılsımlı kolye Yüce Efendi. O olduğu sürece kıza ulaşmamız imkansız, imkansız.
Askerler! Götürün bunu.
Top nereye gidiyor?
Kulenin yedi kat altındaki zindanlara atın bunu. Emrime itaat etmeyi öğreninceye kadar da yemek vermeyin.
Ama...
Duru hayır yapma. Kızım.
Bırak beni. Bırak beni bırak.
Hayır bırakmayacağım. Yeter artık. Beni dinleyeceksin. Bak yüzüme.
Sen bana yalan söyledin.
Biliyorum, biliyorum bir tanem. Çok üzgünüm. Ama birazcık hatırım varsa bu kolyeyi yeniden tak. Ha? Ne olursun.
Sonunda seni bulacağım kayıp prenses. Sen benim kurtuluşum olacaksın.
Yine çıkaracağım.
Sakın ha. Sakın böyle bir şey yapma.
Niyeymiş?
Keşke anlatabilsem. Ama şimdi yapamam. Beni birazcık seviyorsan bana inan ne olur.
Neden sana inanacakmışım?
Haklısın. Ne söylesen haklısın. Ama bu çok önemli. Şimdi bana söz ver. Bu kolyeyi ne olursa olsun boynundan çıkarmayacaksın. Tamam mı Duru'cum?
Hı hı.
Söz mü?
Hı hı.